Çocuklar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gizem Öğretmen, İlkokul öğretmeniyim ve sizler gibi 4. sınıf öğrencilerimi okutuyorum bu sene. Evet, EBA ile beraber, EBA TV ile beraber güzel bir süreç ilerliyor çocuklar. Derslerimizi mutlaka takip edelim. Elimize bir kağıt, bir kalem alalım ve güzelce not edelim. Kitaplarımızdan takip edelim. Kitaplarımızdaki alıştırmalarımızı ve deneylerimizi yapmaya çalışalım. Evet, bugün 4. sınıf Fen Bilimleri dersi ışık kirliliği konusundan biraz bahsetmek istiyorum. Umarım size faydalı bir video olur. Evet çocuklar, her şey bir kirlilik yaratabilir değil mi? Örneğin ellerimizi temizlemediğimizde bu vücudumuz temiz olmadığında bu vücut kirliliği olur. Çok fazla ses olduğunda bu ses kirliliği olur. Ve tabii ki konumuz uygun aydınlatma ve ışık. Işığın da fazlası bir kirlilik yaratır. Öğretmenim nasıl yani? Işık pis mi? Hayır hayır, onu demek istemiyoruz çocuklar. Yani gözünüzü yoran, sizi kirleten, uygun miktarda olmayan ya da uygun şekilde konumlandırılmamış tüm aydınlatma kaynakları şiddeti ve miktarı fazlaysa maalesef ki kirliliğe neden olur. Işık kirliliğinin bir sürü zararı var çocuklar. Ama önce ışık kirliliği nasıl olur biraz bundan bahsedelim. Işık kirliliği bir ışığın fazla ışık vermesi, yanlış konumlandırılması ya da gereksiz bir şekilde ortalığa saçılmasıyla meydana gelir. Bir örnek vermek istiyorum çocuklar. Örneğin bir ampulle oda aydınlanabiliyorken odanıza bir sürü ampul takmanız hem israftır hem de bir ışık kirliliğidir. Işık kirliliği insan sağlığını ya da diğer canlılarınıza sağlığını çok olumsuz bir şekilde etkiler çocuklar. Nasıl diyelim? Mesela güneşe bakıyoruz değil mi? Güneşe baktığınızda hiç gözleriniz sulandı mı? Evet dediğinizi duyar gibiyim. İşte çocuklar, gözlerinize fazla ışık yüklediğinizde, ışığın şiddeti fazla olduğunda, ışığın parlaklığı fazla olduğunda insan sağlığının özellikle gözümüzün içerisindeki retinalarımız, gözümüzün içerisindeki bu tabakalara zarar veriyor çocuklar. Sadece bize mi zarar veriyor? Hayır. Fazla ışık kirliliği karetta karettaların yönlerini bulmasına, yuvalarına dönmesine, yavrularına kavuşmasını engelliyor çocuklar.
Atmosfere yaydığımız olumsuz ışık kirliliği, işte sokak lambaları, stadyum ışıkları, gereksiz ışıklar hayvanların, kuşların göç yollarını şaşırmalarına sebep oluyor çocuklar ve hayvanları da olumsuz yönde etkiliyor. Biz insan sağlığını düşünmüyoruz ama hayvanları da düşünelim, yani sadece insan sağlığıyla kalmamalı, değil mi? Çünkü biz evrende yalnız değiliz ve biliyorum ki siz hayvanları çok seven güzel bir nesilsiniz. Evet çocuklar, ışık kirliliği işte bu ışıkların gereksiz ya da şiddetinin fazla, parlaklığının fazla olmasıyla ortaya çıkar. O yüzden gözümüzün kaldırabildiği şekilde odalarımızın ampul sayılarını belirlemeliyiz. Aydınlatmalarımızı gökyüzüne açık bir şekilde değil de yukarıdan aşağıya doğru, yani zemine doğru şekilde konumlandırmalıyız. Yani uygun bir şekilde aydınlatmalıyız. Stadyumlar, sokak lambalarının şiddeti, ışık şiddeti fazlaysa bunları engellemeliyiz ve tasarrufa gitmeliyiz. Peki sizin aklınıza gelen başka var mı? Aşağı yorum yazarsanız çok sevinirim çocuklar. Dediğim gibi çocuklar, ışık kirliliğine çok dikkat etmeliyiz. Eğer atmosfere gereksiz ışık saçarsak sadece bizleri değil canlıları da rahatsız eder ve bu ekstra bir tasarrufsuzluktur. Tasarruf etmemiz için ışığın şiddetini, yani ışığın parlaklığını iyi ayarlamalıyız. Hem kendi sağlığımızı hem evrendeki hayvan dostlarımızın sağlığını önemsemeliyiz çocuklar. Işık kirliliğini engellemek için de uygun aydınlatma ampulleri almalı, sokak lambalarını, stadyumları ve gereksiz yanan birçok aydınlatma cihazlarında tasarrufa gitmeli ya da uygun konumlandırmalıyız. Aklınıza takılan bir şey var mı? Aklınıza takılan bir şey olursa aşağıda yorum kısmına bırakmanızı öneriyorum çocuklar. Emin olun birçoğuna geri döneceğim. Hatta hepsine geri dönmeye çalışacağım. Konuyla ilgili de soru cevap videoları çekmeyi planlıyorum. Haftanın sonu cuma günü konuyu pekiştirme alıştırmaları ile yine karşınızda olacağım. Size tavsiyem evde kalmanız, bol bol kitap okumanız, konuyu tekrar etmeniz, küçük notlar almanız ve kitaptaki bölümleri güzelce okumanız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, evde kalın.